Merhabalar. Kusura bakmayın lütfen, böyle benim istediğim saatte ve mekanda olduğu gibi oldu ama malumunuz cenazemiz vardı.
Başınız sağ olsun tekrar.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Lütfen buyurun. Evet, konumuza geçelim.
Ceylin Hanım, e, başlamadan önce Aydın'ın söylemek istediği bir şey var size.
Tabii, nedir?
Ben sizden özür dileyecektim de. Bize geldiğinizde çok kaba davrandım onun için.
Sorun değil. Yani şansıma meslek hayatımda çok da normal vakalarla karşılaşmadım. Alışkınım yani. Hem önemli olan sizin suç duyurusunda bulunmayı kabul etmeniz. Bu suç cezasız kalamaz ve kalmamalı. Bakın inanın bana en doğrusunu yapıyorsunuz. Böyle bir suçun haksızın karşısında korkarsak, karşı tarafta korkulacak bir şey olmadığını zannedip daha da cesaretlenip başkalarının hayatlarını karartmaya devam eder. Yani susmak çare değil anlayacağınız. Susmak sadece korkularınızı yok saymak.
Neyse, ben sizi baş başa bırakayım. Eğer bir ihtiyaç olursa bana haber verirsiniz.
Tabii.
Sizden tek ricam bu hikayenin sonunda üzülen biz olmayalım.
Kazanamayacağımız savaşa girmeyelim diyorsunuz, anlıyorum ama merak etmeyin. Günün sonunda Muhsin Alven yargılanacak ve ben bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Görüşürüz canım. Ben antrenmana gidiyorum.
Görüşürüz. Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Evet Rengin Hanım. Biliyorum sizin için çok zor bir durum ama o adamın en yüksek cezayı alabilmesi için benim her detayı bilmem gerekiyor. Bu taciz vakası ilk ne zaman yaşandı? İlk kulüp partisinde mi oldu yoksa bunun öncesi mi var? Bunların hepsini anlatırsanız çok sevinirim.
Eren.
Bulduk savcım. Cafer, namı diğer Kesik, bizim bu halaybaşı Igor'un oğluymuş. Yani bu yüzden hepsi dut yemiş bülbüle dönmüşler savcım. Sözüm ona bir sucuda çalışıyormuş. Bir servise çıkmış dün, bir daha da dükkana dönmemiş ve tesadüfe bak ki gittiği adres de mezarlığın dibi.
Bu Igor'u adli tıbba alalım, teşhis etmesini sağlayalım.
Anlaşıldı savcım.
Ben kimi teşhis edeceğim savcı? Nereye gidiyoruz?
Denileni yap hadi, yürü, yürü.
Hadi birader devam.
Konuşma.
Yapıyoruz, yapıyoruz da nereye gidiyoruz?
Konuşma, yürü.
Bunun da dilini koparıp eline vereceksin ki sussun ya.
Eren, ağır cezadan izin çıkardım. Pars'ın E T S'sine bakılsın. Oradan da adli tıbba gel.
Anlaşıldı savcım, hemen.
Dosyaya sunduğumuz görüntü mekanın güvenlik kameralarından direkt alınmıştır. Siz de izleyince göreceksiniz. Her şey gayet açık, net, ortada.
Tanığımız var mı?
Tabii savcım, gerektiğinde ifadelerine başvurabileceğimiz tanıkların isimleri dilekçede mevcut. Ee, Muhsin Alben'in Rengin Hanım'a yaptığı bu sürekli nitelikli tacizin cezasız kalmaması için şikayetçiyiz.
Biz de bakalım, inceleyelim. Şayet her şey dediğiniz gibi ise bir dakika bile gecikmeden hemen işleme alırız. Korkmanızı gerektirecek bir şey yok. Bir kadın korkarsa tüm dünya korkar. Kolay olmayacak. Evet. Ama bu süreçte daha güçlü durmalısınız.
Ben tam emin olamadım savcım. Yani siz de bir kadınsınız neticede. Muhsin çok güçlü bir adam. Her yerde tanıdığı var. Çok üstünüze gelecekler.
Rengin Hanımcığım, bu makamda oturanın cinsiyeti yoktur. Ayrıca taciz iddiaları öyle üzeri örtülecek. Failin karşı tarafı korkutarak işin içinden sıyrılabileceği dosyalar olamaz. Bu konuyu ciddiyetle ve tüm imkanlarımla ele alacağımdan hiç şüpheniz olmasın.
Ya pardon, ben yanlış bir şey söylemek istemedim. Yani sadece sizi elimden geldiğince...
Ee, Rengin Hanım, isterseniz siz bir dışarıda soluklanın, ben de hemen geliyorum. Ne yapsak, sana bir lakap falan mı taksak ya? Amazon savcı. <laughs> Hadi gittim ben.
Ceylin, cenazeye gelmemesi normal mi sence?
Hani biliyorsun, suçluluk duyuyor. E bir de telefonu kapalı, belki mesajlar gitmemiştir.
Ilgaz izin aldı. H T S'sine bakacak. Ben de emniyete gideyim diyorum. Yani birinci elden öğreneyim yoksa delireceğim.
Tamam, şahane. Bana da haber ver hatta. Hep beraber gidip bir güzel dövelim. Hayır, resmen yüreğimizi ağzımıza getirdi. Ne gerek var ya?
Alınıyorum bakma da işte. Ay iyi olsun da.
Olur olur. Hadi görüşürüz.
Sağ ol canım.
Çok büyük gaf yaptım. Özür dilerim gerçekten.
Rengin Hanım.
Olcaylı'nın karısı değil mi o ya?
Dik dur lütfen. Sen utanılacak bir şey yapmadın.
Rengin Hanım, eşinizle ilgili ifade vermek için mi buradasınız?
Boşanacak mısınız, doğru mu?
Muhsin Alven'in neden istifa ettiğini biliyor musunuz?
Aydın Bey'le neden kavga ettiler Engin Hanım? Bilginiz var mı?
Arkadaşlar, Rengin Hanım'ın sürekli maruz kaldığı tacizle ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunmaya geldik. Soruşturmanın detaylarını ileriki safhalarda öğrenebilirsiniz. Çok teşekkürler. Buyurun Rengin Hanım.
Teşekkür ederiz.